Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bugün böyle en baştan kayıt yapmak istedim. Ee, bir tane benim çekim oyun şeyimde hata vardı. O yüzden yapamadım. Ee, bu arada tatildeyiz. Ben bir tane video çektim. Onu yükleyemedim. Şimdi hangi oyuna gireceğim? M S T'ye gireceğim abi. E, M S T'ye yeni güncellemeler geldi arkadaşlar. Hmm, Benzin güncellemesi gelmedi tabii ki. Benzin güncellemesi iki yıl önceydi. E, gelmiş de olabilir. Çünkü değişmiş bir şeyin görüntüsü. E, şu an yükleniyor tabii ki. E, önce bir mavi ekran oluyor arkadaşlar. Search C dört yazıyor. E, havuzdayız arkadaşlar. Ay e, tatildeyim. O yüzden havuz seslerinden beni duyamayabilirsiniz. Şöyle oyunumuz başlıyor. Bugün ne olalım arkadaşlar? Suçlu olalım. Çünkü yirmi güne yeni arabalar gelmiş. Onlara bakmamız lazım. Şöyle. Titanic. Burada da mı Titanic? Evet. Burada. Evet arkadaşlar, burada da Titanic. Şimdi hangisine girelim? Tabii ki Prisoner. Girelim arkadaşlar. Bu search blog yazacak şimdi. Yazmadı. Demek ki oyunda bu da diplenmiş. Arkadaşlar hani masanın altına gidip kaçıyorduk ya telefonla. İşte o hata diplendi. Arkadaşlar. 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 Ee, küçük e, durdurdum. Çünkü arkadaşım bana seslendi. Aa, bu kim? Yardıma gel, kaç seviye bu? Oo, pro geldi, pro pro. Ben de yirmi üç seviyeyim. Şarkı mı yapsam acaba? Oo, pistol geldi. Ding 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 ding. Of, Titan var arkadaşlar. Oo, oo, oo. Oo, altmış altı level. Arkadaşlar küfür etmek istemiyorum. O yüzden küfür etmeyeceğim. Buraya girmem lazım bir şekilde. Ne, ne vuruyor beni? Titan mı vuruyor? Arkadaşlar altmış altı levellik Titan var. Şimdi onu öldürmem lazım. Gitti. Bir tane bile polis yok mu? Ölüyorum. Ama polis yok arkadaşlar. Bir tane bile polis yok. Bir tane bile polis yok. Bari biraz. Hadi kaçma zamanı. Şimdi bunlar diplendi. Anlamına kazandı. Bu kim? Kimle? Ben niye bu kadar yavaş koşuyorum az önce?
En sasa bir arkadaşlar hiç gördüm. O benim arkadaşım resetlesin. İki hiç gördünüz mü? Galiba beni. Dur ya, bir tane daha hata var kaçmak için. Allah, yandık. Şöyle. Bakın şimdi. Bu, bu, bunu da biliyorsunuzdur. Bakın kesin de, belki de benden öğreniyorsunuzdur. Çıktı mı? Yok. Şöyle. Oba. Oba. Arkadaşlar çok karanlık olduğu için şu an o bug'ı yapamayacağım. Yok abi, bu bug diplenmiş. Arkadaşlar bu bug diplenmiş. Ben bir tane daha bug biliyorum. İnşallah onu da diplememişlerdir. Amin. Yok, böyle bir bak böyle. He. Zengin adama gidiyoruz arkadaşlar. E, telefonu açıyoruz onda da. İnşallah o diplenmiştir Allah'ım. Allah'ım inşallah o diplenmemiştir. Çok korkuyorum diplendi diye. En azından polis yok. Arkadaşlar. Polis olsa yandık. Bu adamın ismi neydi ya? Bakın bu altın kafalı adama geliyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Tamam mı? Telefonu çıkartıp. Dur ya. Ben niye yapamadım? Bakın tam yapamıyorum da ben. Kaçtık. Yani bu bug'ı da bilelim artık. İyi bak bileceğiz Sinan'da belli. Şimdi kaçıyoruz. Benim burada kaçma taktiğim var. Bakın arkadaşlar. O, ah, ah, vuruyor beni. Kim vuruyor beni? Tito. Aa, yazık. Arkadaşlar bir yazık deyin bu videoyu izleyenlere ya. Yoruma deyin ki ay yazık. Yani çok zor şu an işim. Evet arkadaşlar. E, bu videodan bu kadar olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.